Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bu dersimizde kareköklü ifadelerle 4 işlem yapmayı öğreneceğiz. Hadi bakalım başlayalım. İyi dersler. Kareköklü ifadelerle 4 işlem yapacağız bugün. Öncelikle çarpma işlemiyle başlıyoruz. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yaparken tam sayıyla tam sayıyı çarpmak zorundayız arkadaşlar. Kareköklü sayıyla kareköklü sayıyı çarpmalıyız. Bu çok önemli bir kural. Şimdi ilk örneğimizde 4 kök 3 ile 5 kök 7'yi vermiş. Burada çarpmam gereken sayılar 4 ve 5'tir. İkisi 20 ederler. Diğer ikisi kareköklü ifadedir. O yüzden kök içerisine ortak olan kök içerisine yazıyorum onları. Şöyle 3 çarpı 7 ve şimdi sonucu buluyorum. 20 kök 21. Herhangi bir kökün dışarısına çıkma durumu olmadığı için bu şekilde sonucu bulmuş oluyoruz. Şimdi bir diğerine bakıyorum. Kök 8 ve 3 kök 6. Dikkat edin arkadaşlar, kök 8'in önünde bir katsayı var. O da 1'di. O yüzden 1 ile 3'ü çarpıyor gibi düşüneceğim. Yani 3 aynen kalıyor. Çünkü 1 etkisiz elemandır. Ortak kökü yazdım. 8 ve 6'yı yerleştirdim. Şimdi burada sayıyı kökün içindeki sayıları çarpacağım. Ama kökün dışına çıkabilecek olanlar kökten dışarıya çıkacak tabii arkadaşlar. Buna dikkat etmem lazım. Şöyle çarpanlarını ayırdım. Özellikle tam kare sayı olacak şekilde olan çarpanlarını ayırdım. Çünkü tam kare sayılar kökün dışına çıkabiliyordular. O zaman şöyle 3 dışarıda duruyordu zaten. Şu ikisi 2'nin karesi yapar, yani 2 olarak dışarı çıkar. Burada da 4 tam kare sayısı var. O da 2 olarak dışarı çıkacak. Kökün içerisinde sadece şu 3 sayısı kalacak. Şimdi burayı düzenliyorum. 3 çarpı 2 6 eder. 6 çarpı 2'den 12 kök 3 olarak sorumuzun cevabı çıkmış oluyor. Kareköklü ifadeleri içeride eğer kökün dışına çıkabilecek durumdaysa içeride bırakmayacağım tabii ki. Bunları dışarıya çıkaracağım. Şimdi diğer soruda kök 18 ile 8 kök 2'yi çarpmışlar. Burada şunu yapabiliriz. Şimdi kök 18'i biz 3 kök 2 olduğunu biliyoruz. Yani 9 çarpı 2'dir o. 9 3 diye dışarı çıkar, 3 kök 2'ye eşittir. Diğeri de 8 kök 2. Şimdi arkadaşlar tam sayıyla tam sayıyı çarpıyorum. 8 kere 3 24 edecek. Kök 2 ve kök 2. Burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Kökün içi aynı ise yapmam gereken şey, onları şöyle ortak olarak yazdığımı varsaydığımda bunlar bir tam kare sayı oluşturuyorlar. Bu yüzden biz şöyle diyoruz ona: eğer çarptığınız sayıların kökünün içerisi aynı sayıya eşitse karekök ortadan kaybolacak. Yani bu ifade 2'ye eşit olacak diyoruz ve ne olacak? 24 çarpı 2'den 48 olacak sorumuzun cevabı. Şimdi kareköklü ifadelerin Sonuçları çarpıldığı zaman illa kareköklü ifade olmak zorunda değil. Eğer burada olduğu gibi kareköklü ifadeler çarpıldığında bir tam kare sayı oluşuyorsa, yani kök ortadan kayboluyorsa cevabı bir doğal sayı da olabilir. Hiçbir sorun yok. Şimdi bölme işlemine geçiyoruz. Bölme işleminde de yine kural aynı. Tam sayıyla tam sayıyı birbirine bölebiliyoruz. Kareköklü sayıyla kareköklü sayıyı birbirine bölebiliyoruz. Onun haricinde herhangi bir bölme işlemi yapamayız. Eğer ifadelerin ikisi de farklı kökler içerisindeyse bunları ortak olan kökün içerisine alıyoruz. Aynı burada olduğu gibi şöyle 48 ve 12. 48'i 12'ye böldüğümüz zaman 4 çıkıyor arkadaşlar. Yani bu ifade kök 4'e, oradan da 2'ye. Çünkü 4 bir tam kare sayıydı. Sonucu 2 olarak veriyor bize. Şimdi geldik diğerine. 25 kök 46 ve 5 kök 23 verilmiş. Şöyle tam sayıları sadeleştiriyorum önce. Burası 5 kalacak. Yani 5 dururken şöyle 43 ve 46 ve 23'ü yazıyorum. 5 kök içerisinde 26 ve 23 ve 46 sadeleştiğinde 2 elde edeceğiz. Burada kök 2 dışarıya çıkmayacağı için sorunun cevabı 5 kök 2 olarak karşımıza çıkıyor. 36 kök 63 ve 13 kök 7 verilmiş. Yine 36'yı ve 13'ü sadeleştiriyorum. 3 oldu. 3 burada duracak. 63 ve 7. 3 dururken kökün içerisini böldüğünüzde 9 sayısını elde ediyorsunuz. Kök 9 bir tam kare ifadedir. Yani 3'tür. 3 çarpı 3'ten bu sorunun da cevabı 9 olarak karşımıza çıkıyor. Çarpma ve bölme işlemi birbirine benziyorlar. Zaten ikisi de kural olarak aynı. Doğal sayıları kendi aralarında bölüp ya da çarpabiliyoruz. Kareköklü ifadeleri ise kendi aralarında bölüp çarpabiliyoruz. Bu kısım çok önemli. Şimdi geldik toplama ve çıkarma işleminin nasıl yapıldığına. Şimdi kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarmada da yine kural aynı. Siz eğer kareköklü ifadenin içerisini eşit bulamıyorsanız burada toplama ya da çıkarma yapamıyorsunuz. Mesela şurada olduğu gibi. Dikkat edin, 16 kök 7. Diğeri de 6 kök 5. Burada köklü ifadelerin içerisinin aynı olmadığı için bunlar iki tane farklı elemanlar. Yani biri elma iken biri armut. Elma ile armudu toplayamadığıma göre burada da toplama yapamıyorum. Yani bu ifadenin eşiti yine aynen kendisidir. Farklı bir işlem yapamazsınız. Yani bunları toplayamazsınız. Aynen bu şekilde yazmak zorundasınız. Şimdi geldik kök 5 var içinde, diğerinde de kök 5 var. Demek ki burada çıkarma işlemi ya da toplama işlemi yapabilirim. Arada çıkarma var. O zaman şöyle yapıyorum. Aslında bir nevi ortak çarpan parantezine alıyormuşum gibi düşünüyorum. Şöyle 9'dan 6'yı çıkaracağım ve kök 5 parantezine aldığımı varsayıyorum. Köklü ifade her zaman doğal sayının hemen sağında yer alacak. O yüzden bu şekilde ortak çarpan parantezini aldım. 9'dan 6 çıkarsa 3. Yani bu ifade 3 kök 5 olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bizim işimize yarayacağı şekilde soruda değişiklikler yapabiliyoruz. Yani bunu 3'ü de içeriye alıp sadece kareköklü sayı haline getirebiliriz. Hiç sorun değil. Nasıl isterseniz. Şimdi bir diğerine baktım. 27 kök 8 ve kök 2. Şimdi oradan bakınca bunların kökleri farklı. O zaman toplama işlemi yapamam diye geliyor olabilir size. Ama burada şuna dikkat edeceğim. Ben kök 8'in dışarıya çıkabileceğini biliyorum. Yani 8 çünkü 4 ve 2 çarpanından oluşur. Şu 4 2 olarak dışarı çıkar. Yani şöyle olur. 27 çarpı 2 kök 2 artı 2 kök 2. Şimdi şurayı düzenleyeceğim. 27 ve 2'yi çarparsak 54 kök 2 olur. 2 kök 2 ile topluyorum. Yine aslında mantıken aynı şeyi yapıyorum. Kök 2 parantezini aldığımı varsayacağım. 54 ve 2'yi topladığımda 56 olacak. Yani 56 kök 2 olarak karşıma çıkacak bu sorunun cevabı. Bir nevi ortak çarpan parantezini alıyorum. Yani katsayıları toplayıp yazıyorum. Ortak çarpan parantezi gibi köklü ifade aynen yazıyor. Toplama işleminde köklü ifadede herhangi bir değişiklik olmuyor. Yani köklerin içi farklıyken burada olduğu gibi toplama işlemi gibi bir duruma sebebiyet vermiyoruz. Yani öyle bir ifade yok. Şimdi geldik şöyle aşağıya size bir tane dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgenin size alanını vermiş dikkat ederseniz 12 kök 20 santimetre kare olarak. Uzun kenarını bulmamızı istemiş bizden. Şimdi biz şunu biliyoruz. Uzun kenara ben şöyle A dedim. Normal şartlar altında uzun ve kısa kenar çarpıldığında 12 kök 20'yi elde etmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bu bir denkleme dönüyor dikkat ederseniz. O zaman her iki tarafı 3 kök 5'e bölersiniz. Aynı denklemlerde yaptığımız gibi. Şöyle gider A kalır ifade. Şimdi burada bölme işlemi yapmak zorundayım. O zaman ne yapıyorum? Hemen doğal sayıları bölüyorum önce. 4 oluyor. Sonra kök 20. Şöyle kök 20 bölü kök 5 olacak bu. O da nedir? Kök 4'tür. Dikkat edin kök 4 bir tam kare sayı olduğu için 4 dışarıya çıkacak. 4 çarpı 2 8 santimetre oluyor buradaki ifade. Yani böyle bir sonuç çıkartabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Sadece bir kısmını içeriye almışlar sayının. Bir kısmını dışarıda bırakmışlar. Herhangi bir sorun yok. Evet arkadaşlar, genellikle üçgenler, kareler bunların alanları ile ilgili soru geldiği için özellikle üçgen ve karelerin alanlarını, çevrelerini bulma ile ilgili sorular hazırladım. Şimdi ilk sorumuzda KLM üçgeninin alanını bulmamızı istemiş bizden. Şimdi kural burada şuydu. Siz tabanı ve yüksekliği çarpıp sonra ikiye bölmek zorundaydınız. Çünkü üçgenin alanı bu şekilde bulunuyordu. Şimdi tabanımız 7 kök 3.
Yüksekliğimiz 5 kök 5. Sonra bu iki ifadeyi 2'ye bölüyordunuz. İlla ki bir doğal sayı oluşmak zorunda değil. Kareköklü ifade oluşacak olabilir. Doğal sayı da oluşacak olabilir. Ve bu tamamen sayılarla alakalı. O yüzden hani ben iki tane kareköklü ifadeyi çarptım, sonuç kareköklü ifade olmak zorunda gibi bir algıya kapılmayın kesinlikle. Şimdi kural neydi? Çarpma işlemi yaparken doğal sayıları çarpıyorum. 7 kere 5 35. Köklü ifadeleri çarpabiliyorum. Aynı kökün içinde 3 çarpı 5 olarak düşünüyorum. Yani 3 çarpı 5 15'tir. Bölü 2. Bakın alan 35 kök 15 bölü 2'dir. Yani bununla daha fazla bir işlem yapamazsınız. Bu şekilde bırakabilirsiniz. O yüzden alanı bu tarz bir soru olarak da, bu tarz bir cevap olarak da bulabiliyoruz. Buna dikkat edin. Şimdi geldik bir diğer soruya. Burada ABC üçgenini verdim size. ABC üçgeninin alanını bulmamızı istiyoruz. Kural yine aynı. Bu bir dik üçgen. Dik kenarları çarptığınızda ve bu kenarların çarpımını ikiye böldüğünüzde kural yine aynı, taban ve yüksekliği çarpıp ikiye bölüyoruz. Dik kenarlar birbirine biri taban biri yükseklik oluşturuyordu. O yüzden dik üçgende dik kenarların çarpımının yarısını alıyorum. Şimdi sadeleştirme yapabiliyorsam sadeleştirme yaparım, yapamıyorsam devam ediyorum. Şöyle sadeleştirmeleri görebilirsiniz. 8 ve 2 sadeleşir 4. Şimdi 4 doğal sayısı ile 7 doğal sayısını çarpacağım. 7 kere 4 28. Şimdi dikkat edin, kök 5 ve kök 5. Kökün içi aynı olan iki ifade çarpılıyor. Yani kök ortadan kalkıyor diyorduk ve bu durumda işlem 5'e dönüyordu. Unutmayın, 5 çarpı 5 olmuyor. Mutlaka burasına dikkat edin. Kök 5'i kök 5'e çarptığınızda kök ortadan kaybolup 5 olarak dışarıya çıkıyor. Şimdi alanı bulalım. 8 kere 5 40, elde var 4. Bu da 140 birim kare olarak karşımıza çıktı. Bakın burada da iki kareköklü ifadeyi çarptık ve sonucunu bir doğal sayı olarak bulabildik. Yani illaki doğal sayı ya da kareköklü sayı olacak tarzında bir durum yok. Şimdi geldik bir diğerine. ABCD dikdörtgenin alanını istemiş önce benden. Bir kenarı 5 kök 6, diğeri de 3 kök 2'ymiş. O zaman alan bulduğum zaman bu bir dikdörtgen olduğu için uzunu ve kısa kenarını çarpmam gerekiyor. Şöyle doğal sayıları çarpıyorum. 5 kere 3 15. Kökün içerisi de 6 çarpı 2'den 12 olacak. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama burada şöyle bir durum var. Kök 12 kökün dışarısına çıkabilecek bir pozisyonda bir sayıdır. Yani kök 12 4 ve 3'ün çarpımıdır. Unutmayın. Bu durumda ifade şöyle 15, 4, 2 olarak dışarıya çıkar. Kök 3 de içeride kalır. Yani bu ifadenin alanı 30 kök 3 birim kare olarak karşıma çıkar. Şimdi bir de benden bunun çevresini bulmamı istendi. Bir diğer soru olarak, ikinci bir soru olarak. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Şöyle birazcık daha yukarıya doğru çekeyim.
Şimdi çevre isterken, çevre bulurken size demiştim ki uzun ve kısa kenarı toplayıp iki katını alırsınız. Şimdi dikkat edin. Birinin kökünün içi 2, birinin kökünün içi 6. Bunların köklerinin içerisi kesinlikle birbirine eşit olabilecek durumda değil. 6 zaten dışarıya çıkmaz. Kök 2 de keza dışarıya çıkabilecek durumda değil. O zaman sadece işlemleri birleştirebiliriz. Bakın toplamıyoruz, işlemleri birleştirebiliriz. Şimdi iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenar var. O zaman iki tane kısa kenar olduğu için şöyle 2 ile kısa kenarın uzunluğunu çarpıyorum. Sonra 2 ile de uzun kenarın uzunluğunu çarpıyorum. Ve Ç diyorum şöyle 6 kök 2 artı 10 kök 6 birim. Bakın çevresi bir doğal sayı olmadı ya da kareköklü bir ifade olmadı. Bu iki farklı kareköklü ifadenin birleşimi oldu. Buraya dikkat ediyorum. Şimdi bir diğerinde kare verdi. Bu karenin çevresini bulmamı istedi. Şöyle DFG karesiymiş bu. Ve bir kenar uzunluğu 2 kök 18 birimmiş. Şimdi çevre istiyor benden. 2 kök 18 bir kare olduğu için bunun 4 katını alabilirsiniz. Yani 4 çarpı 2 kök 18. Yani bu ne olur? 8 kök 18. Şimdi bunu bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama yine fark ediyorum ki kök 18 9 ve 2'dir ve 9 tam karedir, dışarıya çıkabilir. Yani 8 9 burada 3 olarak dışarıya çıkar. Kökün içerisinde de 2, 8 kere 3 24 kök 2 birim. Çevresi bunun 24 kök 2 birim olarak karşıma çıktı. Şimdi bir de benden alanını bulmamı istiyordu. Hemen o zaman alanını da bulayım. Alan içinde kenar uzunluğunun yani 2 kök 18'in karesini alabilirim. Çünkü karenin alanı bir kenar uzunluğunun karesi olarak bulunuyordu. Burada şöyle yapıyorum. Her ikisinin de karesini alıyoruz. Unutmuyorum burada yani 2'nin karesi ve kök 18'in karesi olacak. Kök 18'in karekökü ve karesi zaten gidecek. 2'nin ikinci kuvveti 4'tür ve 18. Şimdi bunları çarpabilirim çünkü iki doğal sayı haline geldiler. 8 kere 4 32 elde var 3. 4 kere 1 4, 3 de elde 7. Yani 72 birim kare alana sahipmiş bu karemiz bu durumda. Yani bu tarz sorularla karşılaştığımızda kareköklü ifadelerle çarpmayı, toplamayı, bölmeyi bu şekilde yapabiliyoruz.
Bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki ders kareköklü sayıları doğal sayı yapmak için neler yapabiliriz? Bunun ile ilgileneceğiz. O zamana kadar kendine dikkat et. Görüşmek üzere.